Namaz kılarken okuduğumuz dualar var ya, Fatiha ve Ettehiyyatü mesela, bunların sadece hani ezberlenip tekrarlanan metinler olmadığını, aslında çok daha derin anlamlar taşıdığını hiç düşündünüz mü?
Evet, çoğu zaman belki üzerinde durmuyoruz ama.
Mesela Fatiha her rekatta okuyoruz, aslında Kur'an'ın bir özeti gibi, bir nevi anahtarı ya da oturuşta okuduğumuz Ettehiyyatü. Kaynaklara bakınca bunun Miraç gecesi, yani Allah ile Peygamberimiz arasında geçen çok özel bir diyalog olduğu söyleniyor.
Aynen öyle.
İşte elimizdeki notlar, makaleler de tam bu iki temel metne odaklanıyor. Bu sohbetimizde sizin için bu kaynaklardan yola çıkarak Fatiha ve Ettehiyyatü'nün o belki gözden kaçan anlamlarına, namazdaki o merkezi rollerine biraz daha yakından bakacağız.
Evet, amacımız aslında bu. Yani bu kadar sık okuduğumuz ama belki derinliğini tam fark etmediğimiz metinlerin özünü, kaynaklarda nasıl ele alındığını, neden bu kadar temel olduklarını sizin için daha anlaşılır kılmak. Sadece ne demek istediklerini değil, neden bu kadar önemli olduklarını da biraz açmak istiyoruz.
Harika. O zaman Fatiha ile başlayalım. Ne dersiniz? Kaynaklar diyor ki bu sadece bir sure değil, aynı zamanda çok temel bir dua. Elhamdülillah diye başlıyor. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peki kaynaklar bu hamdın neden sadece Allah'a özgü kılındığını nasıl açıklıyor? Yani bu vurgunun özel bir sebebi var mı?
Şöyle açıklıyorlar. Bu, her türlü övgüye layık olan, her şeyin kaynağı olan tek varlığın O olduğunu e, en başta kabul etmek demek. Yani bütün nimetlerin, güzelliklerin kaynağına doğrudan bir yöneliş, bir teşekkür aslında.
Anladım.
Devamında gelen İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn, yani yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz ifadesi de işte bu tekliğe, bu münhasırlığa işaret ediyor. Hem bir teslimiyet var hem de yardımın sadece ondan isteneceğinin altını çiziyor. Kaynaklar bunu tevhid inancının, yani Allah'ın birliği ilkesinin namazdaki en net ifadelerinden biri olarak görüyor. Hani aracıları, başka güçleri tamamen dışarıda bırakan bir bağlılık.
Çok net. Bu durumda bize doğru yola ilet, yani ihdinas sıratal müstakim duası da sanki bu teslimiyetin doğal bir devamı gibi, değil mi? Peki kaynaklar bu duanın neden her rekatta tekrar tekrar istendiğine dair bir şey söylüyor mu? Neden sürekli doğru yolu isteme ihtiyacı var?
Hı hı. Çok yerinde bir soru. Kaynaklar genelde bunu insanın e, unutkanlığına, yoldan çıkma potansiyeline bağlıyor. Yani her an ilahi bir rehberliğe muhtaç olduğumuz gerçeğine. Bu sürekli talep bir bakıma aciziyetimizin itirafı ve o